Yeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün yeni aldığım bisikleti tanıtacağım size. Cortina Crush. Bu Hollanda'da tutulan bir bisiklet. Çok popüler bir bisiklet. Daha bugün aldım. Size bisikleti tanıtacağım. Özelliklerini göstereceğim. Eksikliklerini göstereceğim. Bunun önüne böyle sele koymayı düşünüyorum. Sabitleyeceğim bunu. Alışveriş yaptığında falan içine koyabiliyorsun. Önde lambası var. Yanıyor. Lastikleri güzel. Lastiklerine dikkat ettim alırken. Lastikleri güzel. Shimano Nexus'un vitesi var. 7 vites. Burası biraz eskimiş. Yıpranmış. Burası küflenmiş. Burayı boyamayı düşünüyorum. Siyah boyayacağım, mat siyah. Başka frenleri iyi çalışıyor. Oturağı eskimiş. Ama idare eder. Kilidi yok üstünde. Kilit gerekiyor. Frenler de göbekten. Aynı ön tarafta öyle. Göbekten. Lamba pille çalışıyor. Arka lamba da pille çalışıyor. Onun pili yokmuş. Pil takacağım ona. Arka lastikler de güzel. Yeni. Yeni olmasa da iyi yani. Eski değil. Dediğim gibi burada çok popüler bir bisiklet. Genelde gençler biniyor buna. Şu orta tarafta yüksek. Bunun kaldıran boyu ne kadar bilmiyorum. Yüksek yani. Tekerler 28 inç. Şöyle göstereyim.
Güzel bir fiyata aldım. İyi denk getirdim. Vites geçişleri iyi. Fren iyi. Şunu takmak lazım. Pilini. Markası Aksa'ymış. Aksa kaliteli marka. Takalım bakalım. Varta pil takacağım. Bakalım artısı eksisi şöyle. Öyle mi ki? Tamam. Yandı gibi oldu. Nerede düğmesi? Düğmesi burada. Yanıyor. Temassızlık var. Tamam. Şu kenarlarda su geçirmemesi için şöyleymiş. Böyle. Nasıl takılıyor bu ya? Ters mi yoksa? <laughs> Ben buna bir bakayım. Tek elle takmak biraz zor oldu. Ama güzel çalışıyor. Reflektörü de var. Ya bu bisiklette eksiklik bu. Burası yırtık ama rahat oturağı. Değiştirmeyi düşünmüyorum. Üstüne başka bir şey geçirebilirim. Bir kılıf. Öyle sürebilirim. Aynı renkte. Çünkü bisiklet rengi hoşuma gitti. Bunun da rengi hoşuma gitti. Kilidi eksik dediğim gibi. Kilidi yok. Başka eksiklik bu. Bunu boyayacağım. Size göstereceğim tabi nasıl boyadığımı. Bir de buraya bir sele takacağım. Temizleyeceğim. Kullanacağım artık. Başka bir özelliği yok.
Ayağı, onu boyamayı düşünüyorum. Soyulmuş boyası veya plastiği. Onu boyayacağım. Bu bisikletler pahalı bisikletler. Sıfırları çok pahalı. Ama ikinci el alınca iyi denk gelebiliyor. Şöyle yapayım. Ucuza denk getirebiliyorsun ikinci el alırsan. Buraya birisi oturabiliyor. Videonun ilerleyen kısmında boyamayı göstereceğim. Direksiyonu sökeceğim. Zımparalayacağım, boyayacağım. Siyaha boyamayı düşünüyorum, mat siyah. Sonra geri takacağım. Kilit takar mıyım bilmiyorum. Çünkü kilidim var benim. Zincir diyorlar ona. Ondan var. Fazla yapılacak bir şey yok. Zincir kutusu iyi. Ses çıkmıyor. Önce aldığım bisiklette çıkıyordu. Ona dikkat ettim alırken. Direksiyonu boyamaya başlayacağız. Önce güzelce bir zımparalayacağız. Bunun için bir parça zımpara kullanacağım. B60. Güzelce zımparalayacağım. Sonra temizleyeceğim. Sonra boyaya başlayacağız. Dışarıda yağmur yağdığı için içeri girdim. Bir kısmını yaptım. Parladı biraz. Bu kısmı kaldı. Direksiyonun vidasını çözdüm. Rahat hareket etsin. Rahat çalışabileyim diye. Buradan bilerek çıkarmıyorum. Şimdi bu yükseklikte çalışması daha rahat oluyor. Onun için böyle bırakıyorum. Şu kağıtları da yapıştırdım da boya yapacağım da başka şeyler kullanacağım tabi. Tam olmadı. Ama denemiş oldum. Şimdi zımparaya devam edeceğim. Güzelce zımparaladım. Pırıl pırıl oldu. Hiçbir küf kalmadı. Tertemiz.
Biraz sonra boyaya başlayacağım. Önce hazır hale getireceğim. Kenarları bantlayacağım. Kapatacağım buraları. Buralar boya olmasın diye. Poşet koyacağım. Şimdi bununla temizleyeceğiz. Vas benzini diye geçiyor bu. Türkçe ismini bilmiyorum. Türkçe'de ne olduğunu bilmiyorum. Ama bu yüzeyi temizliyor. Yağları, pislikleri götürüyor bunları. Buna sıktım. Şimdi güzelce temizleyeceğim. Az önceki kullandığım vas benzini. Bununla temizledim. Şu an bekliyorum. Kurumasını bekliyorum. Çabuk kuruyan bir madde normalde. Tam ne olduğunu bilmiyorum ama temizlik için kullanılıyor. Boya temizliği için. Boya yapmadan önce temizliyorsun yüzeyi. Pislikleri, yağları temizliyor. Ondan sonra primer var. İlk bir kat bunu yapacağım. Bununla boyayacağım. Sonra diğer katları da siyah boya, siyah mat. Bununla boyayacağım birkaç kat. En sonunda bakacağım. Vernik atarsam atarım. Koruma için. Boyayı koruyor. Boyaya zarar vermiyor. En son atılıyor bu. Önce primer atalım. İlk kat. Sonra da siyah boyayla boyayalım. Primer'ı attım. Kurumasını bekliyorum. Güzel oldu. Dümdüz oldu. Şimdi bile güzel gözüküyor. Sıra siyah boyada. Sıra siyah boyada. Çalkalamak lazım. İçeride yaptığım için çok şey oldu içerisi. Bunu aldım. Maske taktım artık. Boyadan zarar gelmesin diye bana. Şimdi siyaha boyayacağım. 2-3 kat yapmayı düşünüyorum. Bir kat yapacağım. Kurumasını bekleyeceğim. Sonra ikinci katı. Sonra tekrar üçüncü katı. Sonra en üst kata da en son kalanı yapacağım. İlk katı bitirdim. Güzel oldu baya. Hava karardığı için yarın devam etmeyi düşünüyorum. Akşam bir kat yeter. Tam iyi gözükmüyor zaten. Yarın ikinci, üçüncü katlar atarım artık. Duruma göre.
İlk kat kurudu. Güzel kurumuş. Güzel olmuş boya. Şimdi ikinci kata başlayacağım. Odaklanmada zorlanıyor. 3 kat attım. Şimdi vernik atacağım. Bu boyayı koruyor. Boyaya zarar gelmiyor. Bir yere çarparsan, sürtersen. Bir kat da bundan sıkacağım. Sonra işimiz bitiyor. Bu bisiklete takmak için bu kilidi almıştım. Baktım çok büyük geliyor. Sığmadı bu. Takamadım bunu. Başka bisikletten çıkardım artık. Başka bisikletinkini aldım. Bunu takacağım. Bunu da eski bisiklete takacağım. Bu da gayet iyi çalışıyor. Güzelce bir temizleyeceğim. Sonra takacağım. Boyayı bitirdim. Dışarıda gezeyim dedim bisikletle biraz. Ön lastik patladı. Bir de arka lastik de patladı. Arka lastiğe çivi girdiğini gördüm. Ön lastiğe daha bakamadım. Göstereyim size çiviyi. Burada bak. Bayağı kötü girmiş ya. Çivi değilmiş, vidaymış. Bakalım ön tarafta ne var. Şimdi bunu sökeceğim. Delik olan yere, patlak olan yere yama yapacağım. Sonra geri yerine takacağım.
Tekeri sökmeye karar verdim. Bir tane delik buldum. Onu doldurdum. Yapıştırdım. Sonra ikinci delik buldum. Onu da yapıştırdım. Bu sefer üçüncü bir delik varmış. Dedim uğraşmayayım ben. Ben bunu sökeyim. Yenisini alayım. İç lastik takayım. Yeni iç lastik. Bisiklet çektim artık. İç lastik aldım. Schwalbe'nin. 8 euro bu dükkanda. İnternette daha ucuz. Ama kargo parasını ekleyince bundan daha pahalıya denk geliyor. Yani dükkanda almak mantıklı oluyor. Kargo 5 euroya denk geliyor. Lastik de zaten 4-5 euro. 10 euroyu buluyor. O dükkanda daha ucuz oluyor. Şimdi bunu takacağım. Ön lastiğe bakacağım. Ön lastik şişirdim onu. İnmedi. Herhalde sibobunda bir kaçak vardı. İyi sıkıştırmak gerekiyor. Ön lastiğe bir şey yapmayacağım. Arka lastiği takacağım. Sonra test yapacağım. Çok güzel bir parka geldim. Bisikletin tekerlerini yaptım, lastiklerini. Test sürüşü yapıyorum. Bu arka lastik. İç lastiği değiştirdim sadece. Gördüğünüz gibi Schwalbe lastik taktıydım. Ellerim de bayağı kirlendi. Bu da onun kapağı. Ön lastik açtım, baktım iç lastiği. Öyle delik falan bulamadım. Suyun içine batırdım. Hiç delik yoktu. Şişirdim, bekledim. Arka tekeri tamir edene kadar bekledim işte. Sonra baktım inmemiş. Hava kaçağı da yok. Şu an sürdüm. Gayet iyi, taş gibi. Ön lastik niye indi anlamadım. Kilit taktım. Diğer bisikletten almıştım. Abus marka. Eski bir kilit, eski tip. Ama diğer yine aldığım buna uymuyordu. Ondan bunu aldım. Diğer bisikletten bunu taktım. Boyayı tekrar göstereyim. Odaklamanda biraz sıkıntı var benim telefonda. Bu kadar olacak. Heh. Belki buradan daha iyi çeker.
Yok. Odaklamıyor. Neyse. Temizleyeceğim. Birkaç şey daha hallederim. Düzeltirim. Sonra tekrar videosunu çekerim. Aynı videoda devam eder. Bisikletin son halini göstereceğim. Güzel bir manzarayla. Erasmusbrug'deyiz. Erasmus Köprüsü. Gösterdiğim gibi boyasını yaptıydım. Şuna su damlası. Boya değil. Ayağını boyadım. Ayağı boyasızdı. Onu zımparaladım. Bir kat astar attım. 3 kat boya attım. Bir iki kat da vernik attım. Boyayı koruması için. Bayağı güzel oldu. Bisikletin son hali. Öne sele koyduydum. Sonra hoşuma gitmedi. Çıkardım geri onu. Son hali bu. Birçok ülkenin bayrakları var burada. Kırmızı Köprü Willemsbrug. Williams Köprüsü. Hava biraz rüzgarlı. Biraz sesli konuşayım. Sesim gelsin. Bu da Erasmus Köprüsü. Bir videonun daha sonuna geldik. Bu videoda Cortina'yı tanıttım. Çok hoşuma gitti bisiklet. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Ne tür videolar görmek istiyorsunuz? İstediğiniz bir şey varsa yoruma yazın. Yorumlara. Ben de elimden geldiği kadarıyla çekeceğim size. Güzel videolar çekmeyi düşünüyorum. Yani istediğiniz bir şey varsa söyleyin. Onu da çekeyim. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.